Bugün sizlere uzun zamandır kapalı tuttuğum özel bir sistemi tamamen ücretsiz olarak vereceğim. Bu sistemi öğrendiğinizde grafiğe baktığınız anda fırsatların nasıl ortaya çıktığını çok daha net göreceksiniz arkadaşlar. Bu al sat sistemi sayesinde plansız işlem dönemi sona erecek ve adım adım büyüyen bir hesap mantığını anlayacaksınız arkadaşlar. Normalde bu tarz sistemler kolay kolay paylaşılmaz çünkü gerçekten sonucu değiştiren bir yapısı var. Bense bunu saklamak yerine tamamen ücretsiz bir şekilde vermeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Kuralları olan bir sistemle ilerlediğinizde büyüme dediğimiz şey adım adım kendini gösterecek ve sizler de alım satım yaptığınızda ve bu sistemi kullandığınızda bunu göreceksiniz. Sadece dikkatle izleyin ve mantığını anlayın çünkü bu sistemi öğrendiğinizde doğru işlem yapmanın ne kadar farklı hissettirdiğini sizler de yaşayacaksınız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hep beraber videomuza geçelim ve bu sistemi ücretsiz bir şekilde nasıl kullanırız bunları öğrenelim. Şimdi grafiklerimizi incelediğimizde bile, sadece bu ekranı gördüğünüzde bile sistemin ne kadar iyi olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın. Yani gerçekten bu sistem harika bir sistem. Nasıl kullanıldığını sizlere anlatacağım. Bitcoin'de, Forex'te, kripto paralarda, yani alım satımın olduğu bütün varlıklarda geçerlidir. Forex'te de çok güzel bir şekilde çalışıyor. Forex varlıklarda da. Bunu öncelikle söyleyeyim. 4 tane indikatör kullanıyoruz burada. Sırayla bu indikatörleri kontrol edebilirsiniz. Çünkü 2 tanesi aynı anda kullanılabiliyor ücretsiz de en fazla. TradingView'da sırayla bunları kontrol edebilirsiniz. Ben sizlere koşullarını tek tek anlatacağım. Günlük grafiklerde, saatlik grafiklerde ve dakikalık grafiklerde de en iyi şekilde çalışıyor. Bu çok önemli. Sizlere burada vereceğim özel ayarlar çok çok önemli arkadaşlar. İnanın yani kimse burada ücretsiz bir şekilde bu sistemleri sizlerle paylaşmaz. Ben gecemi gündüzüme katıyorum. Çalışmayı seviyorum bir kere arkadaşlar. Yani çalışmak bana gezmekten daha keyifli geliyor. Bilmiyorum, böyle bir yapım var. Ben de hani bu saatlerimi, zamanlarımı sizler için test yaparak ayırıyorum ve en iyi ayarları sizlere layık olmak için sizlerle paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar bu sistemimizi nasıl kurabiliriz? En önemli bölümümüz. Bu bölümümüze geçmeden önce işlem grubumuza, yani benim yaptığım işlemleri nasıl kullanabilirsiniz? Bunları anlattığım bölümümüze geçelim. VIP sinyal grubuma hoş geldiniz. Forex ve kriptoda otomatik sinyaller anında telefonuna geliyor. Benim açtığım işlemlerin aynısını sen de alıyorsun. YouTube'daki Porsche alma challenge canlı işlem videolarımda bunun kanıtını görebilirsin. Kendi yazdığım dünyanın en yüksek başarı oranına sahip indikatörümün sinyallerini kullanıyorsun. Alım noktan belli, hedefin belli, özel kasa yönetimiyle kaybetme şansın sıfıra yakın. %0 komisyonla işlem yapıyorsun. 500 dolarlık yatırımında 500 dolar daha bonus USDT kullanıyorsun. Yani kasan 1000 dolar oluyor. İlk kayıtta yatırımsız 30 dolar hesabına geliyor. Normalde aylık 100 dolar ama şu an tamamen ücretsiz. Bu fırsat sonsuza kadar sürmeyecek. Hemen XM Global borsasını indir. Ekrandaki ortaklık kodumla borsaya kayıt ol, açıklama kısmındaki formu doldur ve grubumuza ücretsiz katılarak kazananların arasına sen de katıl. Mutlaka işlem grubuma katılın arkadaşlar, yakında ücretli olabilir diyoruz ve sistemimizi öğrenmeye geçiyoruz. Öncelikle Buradaki her indikatör ayrı ayrı çok değerli. Bu yüzden bu videomuz bir altın değerinde, yani bir servet değerinde bir video izliyorsunuz arkadaşlar şu anda. Geldik buraya. TradingView.com sitesi üzerinden göstergeler bölümüne gelmeden önce buradaki grafikleri Heikin Ashi olarak güncelliyoruz. Bu önemli. Bu da çok önemli. Göstergelere geldik, sonra sağlama V3 şeklinde yazıyoruz. Red K şeklinde başlayan bir indikatör. Gerçekten çok değerli bir indikatör arkadaşlar. Yani özellikle trend belirlemede görüp görebileceğiniz en iyi indikatörlerden bir tanesi. Tıkladık, grafiklerimizi entegre ettik. Hemen geldik buradan ayarlarına. 5'e 1. Çok önemli bir ayar. 5'e 1. Bunu 45'e 1, 35'e 1, 25'e 1 veya 15'e 1 olarak da kullanabilirsiniz. Ancak burada ben bu sistemde bunu 5'e 1 olarak kullanıyorum. 5'e 1 olarak neden kullandığımı birazdan anlayacaksınız. Stil bölümünde salmayı açık bırakıyoruz. Diğerlerini kapatabiliriz arkadaşlar. Sonrasında görünürlükte orijinal şeklinde kalacak. Ardından bu indikatörümüz nasıl kullanılır? Biraz özetleyelim. Bu indikatörümüz yeşildeyken bir yükseliş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. Kırmızıdayken de bir düşüş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. İndikatörümüz yeşildeyken Heikin Ashi mumları genel olarak yeşilse bu şekilde yükseliş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. Genel olarak kırmızıdaysa da bu şekilde düşüş trendindeyken, yani çizgimiz kırmızıdayken bir düşüş trendinde olduğumuzu anlıyoruz arkadaşlar. İkinci indikatörümüze hemen geçelim. Göstergelerden süper trend yazacağız arkadaşlar. Aşağıda toplulukta indikatörümüzü grafiklerimize entegre edebiliriz. Bakın burada 60.000 trader beğenmiş. Geldik hemen ayarlarına. Girdilerde 10'a 1 ayarını kullanacağız arkadaşlar. Ve sonrasında stil bölümünde buy'ı ve sell'i açık bırakacağız. Bar altı ve bar üstü olarak güncelleyeceğiz ve tamama bastık. Bu indikatör kullanımı çok basit. Bu şekilde buy sinyali verdiğinde bize yükseliş sinyalleri veriyor. Sell sinyali verdiğinde de düşüş sinyalleri veriyor. Bu kadar kolay İndikatörümüzün kullanımı. Bir sonraki indikatörümüz göstergelerde EMA yazacağız. Üstel hareketli ortalama. Geldik buradan ayarlar bölümüne. Geldik 200 olarak burayı güncelledik. Tamama bastık. Fiyatlar mavi çizginin veya bunu sarı olarak, turuncu olarak da değiştirebilirsiniz. Fark etmez. Renkleri kişiselleştirebilirsiniz. Burada fiyatlarımız mavi çizginin üzerindeyse yükseliş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. Altındaysa da şöyle düşüş trendinde olduğumuzu anlıyoruz. Bu şekilde. Çok basit. Sonrasında bir diğer indikatörümüz yine TradingView'da olan en önemli, en güzel çalışan indikatörlerden bir tanesi. Wave Trend with Crosses veya Wave Trend Oscillator. Wave Trend with Crosses şeklinde bakın karşımıza çıkıyor. Bunu VT Ultra LB olarak da aratabilirsiniz. Ancak buradan VT Cross şeklinde aratmamız daha çok işimize yarayacak. Burada çünkü noktalarla da sinyallerini veriyor. İkisi aynı indikatör. Tıkladık, grafiklerimizi entegre ettik. Hemen ayarlara geleceğiz burada. Önemli ayarlarımız var. Stilde buradaki ayarlarımızı kapatıyoruz. Bakın sadece bunlar açık kalacak. Girdilerde ayarlarımız 10, 14, 60, 40, eksi 60, eksi 40 şeklinde olacak ve tamama bastık.
Şimdi arkadaşlar şu anda sistemimizi kurduk. Yani bu stratejimizi şu anda kullanabiliriz artık. Peki nasıl kullanabiliriz? En iyi şekilde, en doğru şekilde bu sistemimizi nasıl kullanabiliriz? Bir yükseliş sinyalini nasıl alabiliriz? Hemen bu bölümümüze geçelim. Öncelikle fiyatlarımız şöyle yeniden oynatla göstereyim ki tam olarak anlaşılsın. Öncelikle fiyatlarımızın mavi çizginin üzerinde olması gerekiyor. Yani şuradaki Heikin Ashi mumlarının mavi çizginin üzerinde olması gerekiyor. Bu birinci koşulumuz. İkincisi, en son bir düşüş trendi olduğunu görmeliyiz. Şöyle bakın, kırmızıda seyrediyor. Şöyle salmaya bakalım, kırmızıda seyrediyor ve Heikin Ashi mumları da kırmızıda. Bunu da görüyoruz. Yuvarlak içine de alalım şöyle. Genel trendin kırmızıda olduğunu gördük. Devam edelim. Devam ediyor bakın. Çok güzel. Aşağı yönlü gidiyor. Tam istediğimiz gibi her şey. Sonrasında bakın. Burada hepsi de aynı anda geldi. Bir kesişim görmek istiyoruz. Bakın tam olarak şurada indikatörü büyütelim. Eksi 40 seviyesinin altında yeşil çizgi kırmızı çizgiyi alttan yukarı doğru kesmesi gerekiyor. Sonrasında buradaki salma indikatörümüzün kırmızıdan yeşile geçmiş olması gerekiyor arkadaşlar ve bu bölgeye çok yakın bir zamanda eğer şöyle burayı da işaretleyelim. Bir buy sinyalimiz geliyorsa süper trend indikatörümüzden bu bizlere bir yükseliş sinyali veriyor. Bununla beraber eğer buradaki sinyalimize yakın bir zamanda bir doji mum görüyorsak, şöyle göstereyim bakın. Altında ve üstünde fitil olan ince gövdeli rengi fark etmeksizin bir doji mum görüyor isek, yani tam olarak buradaki gibi, bu bizlere ekstra bir teyit sinyali verir. Bununla beraber bu doji mumun sonrasında eğer uzun gövdeli üstünde fitil olan altında fitil olmayan bir Heikin Ashi yeşil mumu görüyorsak bu bizlere yükseliş sinyalimizi, az önce bahsettiğimiz yükseliş sinyalimizi güçlü bir şekilde teyit ediyor. Ve bu şekilde bir yükselişi dip bir noktada tespit etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu sistemimiz sayesinde görmüş olduğunuz gibi dip bir nokta, bu şekilde bir tepe noktaya kadar fiyatların yükselmiş olduğunu görüyoruz. Hızlı bir tekrar yapalım. Öncesinde bir düşüş trendi olması gerekiyor. Fiyatların 200 EMA'nın yani mavi çizginin üzerinde olması gerekiyor. Burada bir kesişim görmeliyiz ve bu kesişim mutlaka eksi 40'ın altında olmalı ve buradan yeşile geçiş görmemiz gerekiyor. Kırmızıdan yeşile bir geçiş, sonrasında buy sinyalimizin gelmesi ve doji mumumuzun belirmesi gerekiyor ve altında fitil olmayan üzerinde fitil olan uzun gövdeli yeşil bir Heikin Ashi mumunun oluşması gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar bir yükseliş trendini dip bir noktada saptayabiliriz. Stop loss noktamızı buradaki yükselişin başlangıç noktasına, yani trendin başlangıç noktasına belirleyebiliriz. Bunu da söyleyeyim. Bunu kırmızıya boyayalım ki stop loss olduğu belli olsun.
Bu şekilde sonrasında yükseliş devam ettikçe stop loss noktamızı yavaş yavaş yükseltip bu yükselişi takip edebiliriz arkadaşlar. Başta belirlediğimiz yüzde kadar. Bu da önemli bir bilgi. Burada bakın neden istediğimiz gibi bir yükseliş olmamış. Çünkü burada istediğimiz gibi bir kesişim yok. Yani o yüzden bunu kabul etmiyoruz. Zaten arkadaşlar burada 200 EMA'nın üstünde olması fiyatlarımızın bizleri yükseliş konusunda destekliyor. Yani yükselişin olacağı hususunda bizleri destekleyen bir trend var burada. Birçok kişi 200 EMA'ya bakar. Birçok trader bundan faydalanır, bilgi alır. Bu yüzden 200 EMA'dan burada mutlaka faydalanıyoruz. Şimdi sizlere ikinci bir al yöntemi göstereceğim. Bu da çok çok önemli. Öncelikle fiyatlarımızın buradaki 200 EMA'nın altına indiğini görmemiz gerekiyor. Bu çok çok önemli. Bu şekilde bakın bir düşüş trendiyle altına inmiş. Hatta şöyle biraz zoom yapalım ki daha net bir şekilde görünsün. Altına inmiş değil mi? Çok güzel. Çizgimiz kırmızıda. Bütün koşullarımız tamam. Zaten başta anlattığım için tekrar anlatmıyorum. Koşullarımız tamam. 200 EMA'nın altına indi ve istediğimiz sinyaller oluşmaya başladı bakın. Geçişi görüyoruz. Buy'ı gördük. Kesişim var burada. Trendimiz düşüş trendinde. Bunu da gördük. Çok güzel. Sonrasında eğer bu şekilde yukarı yönlü bir hareket varsa ki bakın doji mumumuz da var. Altında fitil olmayan, üstünde fitil olan Heikin Ashi mumumuz da var yeşil renkte. Bakın her şey burada istediğimiz gibi. Burada yavaş yavaş buradaki 200 EMA çizgisine doğru hareket etmeye başlamışsa altında olmasına rağmen bu bizlere bir yükseliş sinyali veriyor aynı şekilde. Yani burada tam olarak buradaki noktada yükseliş sinyalimizi tespit etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şurası bizim için ne yapmış oluyor? Bir yükseliş sinyali vermiş oluyor bizlere tam olarak buradaki nokta. Yine aynı şekilde trend başlangıcına stop loss noktamızı belirliyoruz arkadaşlar. Yine çok güçlü bir al sinyali ne yapmışız? Almışız burada. Tamamıyla aynı örnek. Bakın aşağı doğru geliyor. Bu şekilde kesişim var. Yeşile geçiş görüyoruz. Buy görüyoruz ve sonrasında yavaş yavaş yukarı doğru çıktığını ve fiyatların bu artık 200 EMA'nın üzerine kapanmış olduğunu görüyoruz. Şimdi şöyle bir koşul var. Bu da çok çok önemli. Burada buy verdiğinde buy sinyalinin yandığı mumun 200 EMA'nın üzerinde olmamasını tercih ediyoruz ki 200 EMA üzerine satış koyan traderlar buradan karlarını alıp fiyatı aşağıya doğru düşürmesinler diye. Yani şu bölgelerde alıyoruz ki daha değmeden daha da bekliyoruz. Sonrasında fiyatlar buradaki mavi çizginin üzerine yavaş yavaş çıkıyor ve doğal bir şekilde yukarı yönlü hareket etmeye başlıyor arkadaşlar ki çok da sağlam bir yükseliş olmuş gerçekten de. Mesela örnek, şurada bir tane örnek gördüm galiba. Örnek mesela bakın yukarı doğru patladıktan sonra biraz daha yükseliş olmuş ve satışlar gelmiş. Burada bakın aynı bir örnek var mı? Düşüş trendi. Bakın buy geldiği anda çok güzel denk geldi. Buy geldiği anda üzerine çıkmış. Bunu kabul etmiyoruz. Bizim buradaki buy sinyali biraz da aşağılarda olması lazım ki bir önceki verdiğimiz sinyaldeki gibi yavaş yavaş doğal bir şekilde buradaki mavi çizgiyi kırsın ve fiyatlar yukarı yönlü güçlü bir şekilde hareket etsin arkadaşlar. Bu da çok çok önemli. Yani bu kural da bizler için çok çok önemli ve değerli. Mutlaka bu kurala ne yapıyoruz? Uyuyoruz arkadaşlar. Sistemlere sadık kalırsak sadece başarılı olabiliriz. Duygularımızla alım satım yaparsak başarılı olamayız. Hiçbir zaman canlı trade serilerinde de zaten bunu görmüşsünüzdür. Duygularımıza ne yapmıyoruz? Yer vermiyoruz. Yine bakın mükemmel bir sinyal.
Mesela şu sinyali görüyor musunuz arkadaşlar? Yani böyle bir sinyal var mı mesela? Bakın. Müthiş. Aynı şekilde bakın. Yani mükemmel bir al sat sistemi. Tek kelimeyle mükemmel bir al sat sistemi. İndikatörlerin hepsi birbirlerine çok uyumlu. Yani uzun bir süre sonucunda bulduğum bir sistem. İnanın karşılığı para olan bir sistem. Benim yani mentalitem bu şekilde. Birçok karşılığı para olan sistemi ücretsiz bir şekilde veriyorum. Sadece değerinin anlaşılması için kendi al sat sistemimi katıl butonuna veriyorum. Yani makul bir fiyata. Yani pantolon parasına diyebilirim. Hatta pantolonlar artık daha da pahalılaştı. Öyle söyleyeyim. Bununla beraber Telegram işlem grubumda ücretsiz. O da ücretsiz. Yani ücretsiz başlığı altında çalışmayı seviyorum. Bu yüzden arkadaşlar sizler de mutlaka buradaki sistemlerin değerlerini bilin. Çok önemli sistemler ve inanın karşılığı dediğim gibi para olan sistemler. Şimdi düşüş trendleri bölümümüze geçmeden önce buradaki sistemimizde yükseliş trendlerinin düşüş trendlerine göre daha iyi sinyal verdiğinin altını çizmek istiyorum. Düşüş trendleri için öncelikle fiyatlarımızın buradaki mavi çizginin altında olması gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, en son bir yükseliş trendinde olduğumuzu görmek istiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ardından bakın yeşile geçmiş, sonra tekrar kırmızıya bir geçiş görüyoruz buradaki salma indikatörümüzde. Sonrasında bakın bir sell sinyalini görüyoruz. Yakın zamanda da buradan bir kesişim görmüşüz 40 seviyesinin üzerinde. Bununla beraber bakın şu bölgelerde olsun, şuralarda olsun biraz doji mumlar görüyoruz arkadaşlar ve sonrasında üstünde fitil olmayan, altında fitil olan kırmızı renkte uzun gövdeli bir Heikin Ashi mumu görürsek eğer bu bizlere bir düşüş trendinin başlangıcının sinyalini aktarıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde aynı mantıkta 200 EMA'nın üzerindeysek eğer ve buradan bir sinyal alıyorsak bu şekilde buradan da bir düşüş trendinin başlayacağını anlayabiliriz arkadaşlar. Bakın 200 EMA'nın üzerinde ancak aşağı doğru hareket etmeye başlıyor. Kesişim var, kırmızıya geçiş var, sell sinyali var. Her şey çok güzel. Doji mumlar var ki hani doji mumun kralı var burada. Sonrasında fiyatların aşağı yönüne hareket etmiş olduğunu görüyoruz. Yani doji mum diyoruz ama bu doji mum ne demek? Alıcıların ve satıcıların bir rekabet halinde olduğunu gösterir. Hangisi baskın çıkarsa fiyatlar o tarafa doğru şekillenir. Alıcılar baskın çıkarsa eğer fiyatlar yükselir, satıcılar baskın çıkarsa fiyatlar düşer. Burada şunu anlayabiliriz. Yani kimin baskın çıkacağını nasıl tahmin edebiliriz? Bir öncekinde hangi trend var? Yükseliş trendi var. Buradan satıcıların baskın çıkacağını tahmin edebiliriz. Yine burada bakalım. Bir öncesinde ne var? Düşüş trendi var. Burada alıcıların baskın çıkacağını tahmin edebiliriz. Çünkü ne yaptı? Fiyat ucuzladı. Burada ne yaptı? Fiyat pahalılaştı. Yani bu yüzden arkadaşlar yani bu doji mumları görmek önemli. Heikin Ashi'leri okumak çok önemli. Heikin Ashi mumları çok çok önemli. Bu şekilde sistemlerimizden düşüşleri de görmüş olduğunuz gibi bakın yükselişleri de saptayabiliyorsunuz. Çok değerli bir sistem. İnanın çok değerli bir sistem. Yani kodlamalarla tek bir sinyale dönüştürülüp para karşılığında satılabilecek bir al sat sistemi.
Tamamıyla ücretsiz, sizlere özel, sizin gibi değerli insanlara böyle bir hizmet yakışır. Biz de sizlere layık olmaya çalışıyoruz. Buyurun arkadaşlar, backtestlerinizi yapın. Çok beğeneceğinizden eminim. Sizleri çok seviyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bizden memnun kalmışsınızdır. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Beğenmediyseniz de dislike de atabilirsiniz arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. En iyi sistemlerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın. Ayrıca ana gelir kaynağım olan VIP stratejimi kullanmak ve birebir işlem aldığım sinyallerimi paylaştığım özel Telegram grubuma ücretsiz katılmak için hemen açıklamaya göz atın.